Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Söylenecek pek fazla bir şey yok. Yani oyunumu da aslında altılıyı da atmak isterdim de onu düşünemedim. Yedili plasiye attım çünkü ikinci altılı başlıyor. Ona göre oyunlarınızı kurarsınız. Yani talihsiz bir şekilde kaybettik işte altılının ilk ayağında. 4 at geçmeliydik oraya aslında. Ama koşu gidişatı yanılttı bizi. 5 numara hiç ön tarafa gitmeyin. 6 numara hiç 5 miydi 6 mıydı? O yarışın favorisi ön tarafı hiç gitmeyince 4 numara Gül oynaya yarışı kazandı. Benim tuttuğum isimler bu şekilde arkadaşlar. Kendiniz tuttuğunuz isimler varsa buradan at seçersiniz, ilave edebilirsiniz. Ben bu şekilde oynadım. İlk ayak 4, üçüncü ayak 5 benim bankolarım. Herkes kendine iyi baksın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.